Arkadaşlar merhabalar. Biliyorum çok fazla alışık değilsiniz videolara böyle airport'tan başlamam. Ama arkadaşlar bugün günlerden cuma ve Christmas tatiline girdik. Burada Christmas tatili arkadaşlar. Tatil dediğime bakmayın, sadece bir gün hafta sonuyla birleşiyor. 3 gün tatilimiz var. Onun için de böyle insanlar bir yerlere böyle short trip olarak gezmeye gidiyorlar. Kendileri ailesiyle vakit geçirmek istiyorlar. Ama görüyorsunuz havalimanları tıklım tıklım arkadaşlar. Efsane bir yere, bomba gibi bir mekana gidiyoruz arkadaşlar. Bu state'e ilk defa gideceğiz ve gider gitmez sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar gittiğimiz yer Günahlar şehri Vegas. Bakalım neler yapacağız, nelerle karşılaşacağız, neler bizi bekliyor. Haydi başlayalım o halde. Ama ne diyoruz arkadaşlar? Her zaman gibi enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz arkadaşlar. Olanca enerjimizle birlikte Vegas'ı selamlamaya gideceğiz arkadaşlar. Ama ne diyoruz? First coffee. Arkadaşlar tam kahveye gidiyordum ki karşıma Willy's çıktı. Hafiften de böyle acıktığımı hissettim çünkü buradan Georgia'dan arkadaşlar Vegas 5 saat gibi sürüyor arkadaşlar. Dediğim gibi saatte zaten akşam, yani uçağımız 10.30'da, daha gittikten sonra bir şey de yiyemeyiz arkadaşlar. Onun için yemek yedikten sonra kahvemizi alıp devam edeceğiz arkadaşlar. Willy's'e geldik. Bilenler bilir arkadaşlar. Willy's'i severiz. Gayet de sağlıklı. O halde haydi menümüzü alalım. Arkadaşlar bavulumuzu aldık. O halde bize afiyet olsun. Bu gördüğünüz arkadaşlar 12-13 dolar gibi bir ücret tuttu. Gördüğünüz üzere tavuk var, içinde rice var işte. Biberimiz var. Ondan sonra corn'umuz var arkadaşlar. İşte güzel bir arkadaşlar. Her şeyden azar azar. Little little into the middle dedikleri bu. O halde bize afiyet olsun. Arkadaşlar geldik. Çok da güzel tatlılar var. Böyle küçük butik bir kahvecideyiz arkadaşlar. Kahvemizi de aldık. O halde bize afiyet olsun. Fiyatları da videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu kahve 3 lira 70 kuruş, öyle bir şey. O halde haydi gate'imize doğru ilerleyelim. Ve guyslar, welcome to the Vegas. Arkadaşlar Vegas'a inmiş bulunuyoruz. Ne derler bilirsiniz. Vegas'ta olan Vegas'ta kalır arkadaşlar. What happens in Vegas stays in Vegas. Therefore haydi devam edelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Vegas'a hoş geldiniz. Havalimanından bile kasinolar başlıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte küçük oyun standları var. İşte arkadaşlar, şansı olan Vegas'ta bir şeyler kazanıp devam ediyor. Ama gerçekten yorgunuz. Onun için bugün kasinolara gitmeyiz diye düşünüyorum. Ha, Little Panda. O halde devam edelim arkadaşlar. Geldik. Otelimize doğru ilerliyoruz. Ve gelir gelmez renkli bir manzara bizi karşılıyor. İşte sihirbaz şovları var. Caesar Palace. Şurada little bir Eiffel var. O halde haydi devam edelim. Arkadaşlar otelin girişi direkt bu şekilde. Şöyle bakar mısınız? Şurada bizim gençliğimiz duruyor. Yani her yerde arkadaşlar, adımınızı attığınız her yerde slot makinelerini, böyle oyuncakları, kumar oyuncaklarını görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da işte tablo, masalar var. Masalarda oynuyor arkadaşlar. Bilmem ne derken gayet güzel ve efektif arkadaşlar. Her taraf zaten altın varaklı. Görüyorsunuz. Burada da şansını deneyen abilerimiz, ablalarımız. Yani burada arkadaşlar barların önünde bile kumar oynayabileceğiniz yerler var içiniz yudumlarken. Neymiş bunlar da? Gayet iyi. Gayet iyi. Happy Christmas arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz Vegas'ta sanata ve sanatçıya değer var arkadaşlar. Her tarafta heykelleri görebilirsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz elimizde telefonla gittiğimiz zaman herkes kameraya bir farklı bir bakış atıyor. Bilmiyorum neden. Abim zıplama abim. Şuna bak. Şuna bak. Hemen şöyle içerilere doğru bir dalış gerçekleştirelim arkadaşlar. Normalde kasinoların girişinde size kimlik sorarlar. Yaşınızı doğrulamak için. Lakin buralarda sormuyorlar. O halde içeri doğru bir geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere artık alan o kadar büyük ki her tarafı parçalara ayrılmışlar, bölümlere ayrılmışlar. İşte alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Ama şu barın konseptine bayıldım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? 10 numara.
Buradan nereye gidiyormuşuz? Ya o kadar büyük ki. Keşfediyoruz arkadaşlar. Toronto Giada. Neyse Mr. Show. Dining Lounge. Arkadaşlar, Vegas'ta geceler uzun. Şuna bak ya. Her yerden bir yerlere çıkıyoruz. Daha kasinoları kaybettik. O halde geri dönelim. Arkadaşlar her zamanki gibi akşam yine o kadar yorgunlukla birlikte uyuyakaldık. Georgia ile buranın arasında 3 saat bir zaman farkı var arkadaşlar. Onun için bitirişi yeni günün sabahından çekiyoruz. Ama siz hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan kanalı beğenip, yorum yapıp, abone olup aklınıza gelen her şeyi sormayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda bomba gibi içeriklerde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.